Çok şükür yerinde ayrıştırma artık hemen hemen hiç kalmadı. Çok sıkı takip ediyoruz bu konuyu. Kesinlikle müsaade etmiyoruz. Çünkü hafriyat alanında ayrıştırma için ayrılan bir bölüm var. Müteahhitlerimiz, işe alan arkadaşlarımız oraya götürüp orada ayrıştırmasını yapıyor. Ve dolayısıyla e, şehrin biraz dışında olan bu alanda e, o ayrıştırmadan kaynaklı toz ve kirliliğe de halkımızdan korumuş oluyoruz. Alanda çalışmalar devam ediyor. Orada yeni bir alan talebimiz var Milli Savunma Bakanlığı'ndan. Büyükşehir Başkanımız da konuyu takip ediyor.